Hiç durmadan gidiyorum trenimle. Önümüze uçurum çıksa bile. Ama bu gerçekten derinmiş. Hiç hoşuma gitmedi bu iş. Trenim yüzebiliyor iyi ki. Muz yastıklar, şişin hadi. Acaba kıyı var mı yakında? Aman, dev bir sülük var burada. Gazozlara göz dikti galiba. Bu sülük duracak mı acaba? Maalesef içti bitirdi hepsini. Şimdi beni içmek istiyor sanki. Bu şey peşimi bırakmıyor. Çünkü tren yavaş kalıyor. Bir arkadaşımı arayayım da gelip yardım etsin bana.
Tuttum kuyruğu yavru aslan. İşe yarayacak bence bu plan.
Uzadıkça uzuyor bu bela. Ne kadar güçlüymüş bu sülük ya.
Bu hoşuma gitmedi benim.
Hadi bir de bunu deneyelim.
Peşini bırakır belki de. Lav sıcaklığını hissedince.
Sıcaklık artınca iyice planım başarılı olacak bence. İşte dayanamadı sıcaklığa. Ben de roket gibi uçtum havaya. Güzel güzel temizlik yaparken iki gizemli kapak bulduk birden. Sonra düşüverdik içeri. Acaba burası ne ki? Aa, bu kapak sihirli. Ateşe dönüştürüyor her şeyi.
Benimki de buz mavisi. Dokunduğu her şey buz gibi.
Hadi oynayalım gizli odada. Çok eğleneceğiz bu kapaklarla. Kendimizi kaptırınca oyuna çarpışıverdik odanın ortasında. Kapağımı değdirirsen buzuna, buzun erir anında.
Mavinin gücünü küçümseme. Ateşini söndürdüm bile.
Tüm buzlarını eriteceğim.
Asıl ben ateşleri söndüreceğim.
Benim kapağım en güçlüsü. Aşabilir her türlü güçlüğü. Of ya, sıcaktan çok terledim. Soğuk bir şeyler içmeliyim.
Elim donup yapıştı kapağa. Bari biraz ısınayım şurada. Sıcacık duvara yaklaşınca elim ısınıverdi anında.
Bence artık barışmalıyız.
Bu küslük çok anlamsız.
Sıcacık bir kahve ister misin?
Ya sen dondurma ister misin?
Açık havada oyun oynuyoruz. Arkadaşımla çok eğleniyoruz. Küçük bir kuş uçuyor şurada. Hey robot, içine girdi galiba.
Kapana kısıldım burada. Çıkış yolu nerede acaba?
Deliye döndüm bir anda. Yavru aslan, ne oluyor bana?
Hey, ne ki şu yerdeki? Galiba bu robotun dişlisi.
Anne aslan meraklanma. Asacağım çamaşırları anında.
Sevgili robot, teşekkür ederim.
Eyvah, bir dişli daha kaybettim.
Yere düştü bir dişli daha. İyi ki fark ediverdim anında.
İzle şimdi çılgın dansımı. Hadi şimdi sen dene şansını.
Kardeşi tam başlayacakken bir dişli daha eksildi içinden.
Güle güle gitmeliyim. Bu odayı hemen terk etmeliyim. Bu kuş bırakmayacak peşimi. Son dişlimi de düşüverdi. Göğsümdeki son parçada uçuyor şimdi kuşun gagasında.
Sevgili kuş, hadi anlaşalım. O dişliyi bana ver bakalım. Hadi kuşçuk, çık buradan. Karşınızda tamirci yavru aslan. Yardımlaşmak çok eğlenceli. Yine izlemeye gelin bizi.
Bahçem süper değil mi? İşte geldi hasat vakti.
Havuç kocaman olsa da çıkarırım onu arabamla.
Nasıl ölçsek ki acaba? Bizden bile büyük. Baksana.
Kristallerle ölçelim boyumuzu. Bence çok güzel oldu.
Karnım çok aç hala.
Hey havuç, dursana.
Doydu sonunda karnım. Ben artık kaçayım.
Hey, ağlamayın lütfen. Bakın ne getireceğim ben. Ölçmek için boyumuzu dolduralım peri tozunu. Önce Orki'yi ölçelim.
Sonra da aslanı görelim.
Baba aslanın tozu sarı.
Hey, benim için de var mı? Kristalin boyu yetmedi. Nasıl ölçeceğiz beni?
Tırtıl kardeş, merak etme. Şimdi ölçeriz seni de. Biraz hesaplama yapınca boyunu öğreneceğiz anında. Tırtıl 7 aslan yüksekliğinde. Bak, boyunu hesapladık bile. Dalgalar çok şiddetli. İyi hissetmiyorum kendimi. Daha fazla tutamayacağım.
Deniz tuttu seni sanırım.
Of, yine geldi ya.
Hey, kusmasana kapşonuma.
Ne yapayım? Tutamıyorum kendimi.
Acaba ne yapsak ki? Hey, işte karı orada. Ayı çağırıyor bizi yanına.
Oh be, sonunda rahatladım.
Hadi çay içip ısınalım.
Oynarken elimdeki dikitle buzu parçaladım birdenbire. Hey, yardım edin bana. Buzdan tahterevalli yapayım ve bir kar topu fırlatayım. Kar topu çarpınca kafasına fark ettiler beni sonunda.
Gel bakalım güverteye.
Ay, midem bulandı yine.
İn tekrar aşağıya. Yoksa kusacaksın buraya. Ne yapsak ki acaba? Çareyi buldum galiba. Gemiyi koyarsak buzun üstüne midem bulanmaz bence.
Kesildi midemin bulantısı. Ayıya vermeliyiz bu balı.
Çok havalı alışveriş arabam. Acaba nereden başlasam? Bugün pizza yapacağım. Malzemelerini toplamalıyım. İşte sebze reyonu. Domates bu mu? Yoksa şu mu? Sanırım domatesler filelerin içindekiler. Un çok yukarıda. Nasıl yetişeceğim oraya? Rafa arabamla vurunca un düşüverdi aşağıya. Aa, unu döktüm. Birden hayalete dönüştüm. Buraya geliyor temizlikçi. Yumurtalara kaçayım bari. Bence yeter bir düzine. Hey yumurta, dursana be. Yumurta düşecekken aşağı, yakaladım onu anında. Evet, yumurtalar güvende. Şimdi sıra peynirde. Uf, şuna bak, dev gibi. Ama arabaya sığmıyor ki. Acaba ne yapsam? Peyniri kasaya mı yuvarlasam? Kasiyer abla, teşekkür ederim. Pizza partime beklerim. Hadi alışverişe. Çok eğleneceğim bence. Aa, baksana balıklara. Şurası niye boş acaba? Siyah balık, hadi. Biraz da burada yüz şimdi. Diğerleri de gelince çok mutlu oldular bence. Biraz su dökmüşüm yere. Domuz abi kızmış bence. Hadi buradan uzaklaşalım ve yeni bir oyun bulalım. Tişört sarı, pantolon mavi. Oluverdim bambaşka biri. Manken gibi davranayım. Domuz abiyi kandırayım. Şimdi normale döneyim. Başka bir yere gideyim. Canım pasta istiyor.
İşte pastan geliyor. Rengarenk her bir katı. Üstelik üstü de kremalı.
Ay, ağzımın suyu aktı.
Kutuya koyalım pastanı.
Baksanıza oyuncaklara.
Of, ne yapacağım ben ya? Yardım eder misin aslan?
Tabii ki ederim tavşan. Bu uçak nasıl sence?
No, no, no. Benim istediğim renk pembe.
Ne de eğlendik değil mi? Kasaya gideyim artık bari.
Hey, baksana kalemize. Aslan yaklaşıyor bisikletiyle. Hey, yavaş gitsene be. Baksana ne yaptın kalemize.
<laughs> Bebekler çok kızdı.
Dikkat et, düşürme aynayı.
Eyvah, çarpacağım galiba. Hey, burası neresi? Bisikletimle keşfedeyim bari.
Aa, yeter artık be. Süper bebekler artık peşinde. Buzunu sevecek misin bakalım? Ateşimle her şeyi yakarım.
Eyvah! Bu ne böyle? Sanırım başım dertte. Bisikletim ateşe yakalanınca tekerlerim eridi anında. Şimdi de dondu tekerlerim. İşe yaramaz artık bisikletim.
Bize kötü davrandığın için şimdi cezanı çekeceksin.
Bebeklere kötülük ettim. Hemen kendimi affettirmeliyim.
Oley! Geri geldi kalemiz.
Yeni yaptığım drone'la video çekiyorum havada. Drone'um acayip havalı. Hey! Ağaç drone'umu kaptı. Onu kurtarmaya giderken hava kararıverdi birden. Çok ürkütücü burası. Bu kediler nereden çıktı?
Biz zombi kedileriz. Geceleri dans ederiz.
Hemen buradan kaçmalıyım. Ama drone'umu nasıl alacağım? Bir fikrim var galiba. Robot fare karşınızda. Hadi fare, göster kendini. Tak peşine zombi kedileri. Kedi tekmeyi basınca robotum oldu paramparça. Madem ki faremi parçaladınız, işte en azılı düşmanınız. Mezarlığa varınca kuçu kuçu kedilerle kavgaya tutuştu. Olamaz, köpeği de yendiler. Çok güçlü bu kediler.
Kaba davranma kedilere. Sevilmek istiyorlar sadece. Kedicikler, gelin bakalım. Güzelce tüylerinizi tarayalım.
Işıklar saçıldı birden etrafa. Zombiler tekrar döndüler hayata.
Aslan kardeş, kusura bakma. İşte drone'um burada.